Dedi. Devamını Mahmut Yıldız'dan dinleyelim. Merhabalar Mahmut Bey tekrar.
Evet, tekrardan merhabalar Yavuz Bey. Ee,
Ee, şimdi Gülşen Hanım'ın söylediklerini aktarıyordum ben de. Bir iki dakika sonra diyor telefon geldikten e, sonra yine aradılar. Kan kaybediyoruz ve çabuk olun, on dakikaya kadar yetişmezseniz hepimiz öleceğiz diye.
do doğrudur, doğrudur.
Sonrasında ne oldu? Bir, bir takım girişimler oldu herhalde.
Doğrudur. Zaten e, ilettiğiniz gibi bütün e, biz arkadaşlarımızı, vekil arkadaşlarımızı olsun, emniyet teşkilatındakiler olsun, kaymakam bey'e ulaşmaya çalıştık. E, orada bize aktarılan sadece hem vekillere olsun hem bizlere olsun orada karşılıklı bir çatışma yaşanıyor. Orada sivil herhangi bir insan yok. Biz de e, zaten bize aktarılan bilgiler doğrultusunda saat on yedi otuzda arkadaşımız, parti meclis yöneticimiz bizi aradı. İşte dedi vuruluyoruz şu anda, yaylım ateşine tadı açıldık. Bu yaylım ateşinde arkadaşlarımız yere düştü. Yetişmezseniz can kaybı yaşanabilir.
Hı hı.
Ondan sonra telefon irtibatıyla zaten iletişim kuramadık.
Sonra, sonra hastaneye kim e, götürdü acaba Can?
E, hastane saat e, saat bir buçuk gibi belediyenin ambulansıyla, cenaze aracıyla mahalleye giriş yapılmış. Zaten o esnada arkadaşlarımız e, herhalde e, adli tıbbı raporlarını okumuşsunuzdur. Zaten yüzleri tanınamayacak halde her bir e, bayan arkadaşımızın vücudunda en az beş, en çok on iki on üç tane mermi, kafa tasları ezilmiş şekilde arkadaşlarımız zaten e, bir şekilde hastaneye ulaştırıyorlar.
Bir soruşturma var mı bununla ilgili biliyor musunuz?
E, herhangi bir soruşturma yok. Olmaz. Çünkü bu ne ilk ne son olur Yavuz Bey.
Peki bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Evlerini terk ediyorlar. Bir çatışma nedeniyle uyarılar üzerine mi evlerini terk ediyorlar? Çünkü sokağa çıkma yasağı var.
Ee, şöyle bir şey. Mesela normalde bölge halkı olarak bunun yakinen görülmesi lazım. Bazı medya kanallarında tutumlu olarak davranılıyor. Bu yanlış olarak aktarılıyor. Bu Türkiye toplumuna yanlış olarak bilgi deklare ediliyor. Halbuki olan öyle değildir. Mahalleye girmeden önce anons yapılıyor. Sokağa çıkma yasağından dolayı halkınız sokağa çıkmayın diyor. E zaten halk sokakta evlerinde bekliyor. Bu insanlar evlerinde bekliyor. E sonra bir gene anons yapıyor. Lütfen bu bulunduğunuz evlerinden çıkın. Evlerinde çıktığı esnada tarama oluyor. Yani artık halk ne neye tabi tutulacağını, ne yapacağını bilemiyor ki. Yani böyle bir durumla karşı karşıyayız. O esnada da
Ya evlerinizden çıkın uyarısı oluyor mu?
çıkıyor. Çıktıktan sonra gene aynı zaten arkadaşlarımızın şehit olduğu yer emniyet binasının hemen karşısı, öğretmen evinin hemen karşısı, yirmi üç Nisan okulunun hemen karşısı. Yani öyle saklanacak, böyle girilecek bir yer değil. Sivil halk haricinde hiç kimse orada zaten gidemez. Mesela eli silahlı insan orada işi olmaz. Yani bölge halkı da bunu, bunu biliyor. Herkes de biliyor yani bunu. Yani bunu saklamanın hiç kimseye faydası yok. Sonuçta vurulan insanlar sivil insanlarımız. Bugün yirmi dördüncü yirmi beşinci şehit haberini duyduk arkadaşlarımızla beraber. Hiçbir eli silah tutan insan yok. Yalnız medyaya yansıtılan başka bir şey Yavuz Bey.
Evet. P K K'lılar diye herhalde yansıtılıyor. Siz de bundan şikayet ediyorsunuz. Silahlı.
Sadece şikayet değil yani bölge halkı e, e, yanlış anlaşılmasın. Şöyle bir durum var. Allah korusun şu anda telefonumuza yabancı bir numara gelse acaba kim vuruldu diye bir telaş içindeyiz ya.
Hı hı.
Acaba kim vuruldu? Yani öyle bir duygu. Devletle artık yani hakikaten bunu araştırılması lazım. Bunun insanların yani e, ileri gelen insanların, Türkiye toplumunda söz sahibi olan insanların artık bir devreye girmesi lazım bir şekilde. Bir kopuş yaşanıyor Yavuz Bey. Bu şekilde devam ederse bağlar kopuyor. Duygusal olarak insan kopmaya yaşatılıyor. üç yaşındaki insan öldürülüyor. on bir yaşındaki insan öldürülüyor. Dediğiniz gibi on üç gündür biz cenazelerimizi, bir imam olan, din alimi olan bir arkadaşımız var. Partimizin de o da aktif bir üyesiydi. on üç gündür cenazesini biz evinden kaldıramadık. Yani bugün kaldırabildik. Bu Türkiye'nin ayıbı değil midir? Bu toplumların ayıbı değil midir? Bir din adamı diyoruz ya.
Bu
yedi gün boyunca Taybet İnan anamız, yedi gün boyunca şeyde gördünüz, fotoğraflarda gördünüz. Caddenin ortasında oğlu alamıyor.
evet. Onun üzerine de zaten çok ciddi herkes yani bu durumu eleştirdi ve bunun üzerine de çok konuşma.
Yani bu, yani bu sadece sizlere yansıyan bölüm. Yansımayanların bunun perde arkası da var.
Siz şu anda evdesiniz değil mi? Sokağa çıkma yasağı var ve dışarı çıkamıyorsunuz.
Bizim bulunduğumuz mahallede şu anda sadece top atışları yapılıyor.
Top atışları yapılıyor. Evdesiniz. Çocuk sesi geliyor. Çocuklar da var evde.
Doğru, doğrudur. Çocuklar işte bizim de ne olacağımız acaba top, top mermisi nereye değecek? Ölümümüzü bekliyoruz. Açık ve net bir şekilde ölümümüzü bekliyoruz. Halkını bombalayan bir devlet zihniyetiyle karşı karşıyayız. Bunu terör olarak yansıtıyor Batı'ya. Bu öyle değil. Bir mesele hendek meselesi değil.
Peki.
Mesele bir terör meselesi değil. Olmaktan çıkmış bu. Yani bilinçli olarak bir şey yapılıyor bu halka. Bu halk sindirilmek isteniyor. Bölgelerinden göç ettirilmek isteniyor Yavuz Bey. Bu halk bunu kabul etmiyor zaten.
Çok çok göç var mı?
Diyor herhangi bir göç zaten Silopi'de yaşanmadı. Sadece işte diyoruz ya, devletin sistem gereği yaptığı bir şey. Memurlarını çektiği an zaten halk biraz tedirgin oldu. Herhangi bir göç zaten olmadı. Köylere, aşağı mahallelere, çatışmanın, hendeklerin olmadığı mahallelere kayış oldu.
Doğru. Ya oradaki akrabaların yanına. Peki çok kolay gelsin demekten başka şansınız yok. Umuyoruz ki bu çatışmalar çok kısa sürede sona erer Mahmut Bey.
İnşallah temennimiz odur ki, e, temennimiz odur ki tüm Türkiye toplumlarında artık buna bir cevap bulması en acil bir şekilde her akacak kanda her insanın bir mesuliyeti vardır.
Mahmut Yıldız.
Buna sahiplenmeniz gerekiyor. Başta sizlerin basın yayın organlarıyla, başta akil insanların devreye girmesi, yani artık biz toplumumuza e, siyaset yaptığımız için artık dışarı çıkacak halimiz kalmayacak. Nasıl diyeceğiz? Türk ve Kürt kardeşliğini savunabileceğiz. Bu bir gerçekliktir. Bu gerçekliği görmezden gelemezsiniz.
Pekala.
Büyüklerimiz de görmezden gelemez.
Çok teşekkür ediyoruz Mahmut Yıldız.
Sağ olun, Allah razı olsun. İyi akşamlar.
Demokratik Bölgeler Partisi Silopi İlçesi Eş Başkanı.